Herkese merhabalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni müfredat dokuzuncu sınıf kimyaya göre hazırladığımız ders notlarımızdan çözmeye devam ediyoruz. Tarama testi iki kimya hayattır kısmı ile ilgili. Bu P D F açıklama kısmında diğerleri gibi oradan indirip kullanabilirsiniz. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için yorum yazmayı unutmayın diyelim. Ve hemen başlayalım birinci sorumuzla. Öğrenciler laboratuvarda deney yaparken üzerinde şekildeki güvenlik sembolü olan bir maddeyle karşılaşıyorlar diyor. Bu neydi arkadaşlar? Ekotoksik dediğimiz bizim değil mi? Ekotoksik yani çevre için zehirli anlamını taşıyor. Bu sembolden yola çıkarak bu madde hakkında yargılarından hangilerine ulaşabilirler? Doğada kendiliğinden yok olmayıp uzun seneler zararlı etkileri devam eder. Aynen öyle arkadaşlar. Lavaboya dökmek ya da çöpe atmak yanlıştır kesinlikle. Çünkü oradan nereye gidecek? Lavabodan ya da çöpten doğaya karışacak. Kolay tutuşabilir ve söndürülmesi zordur ile ilgili bir şey söyleyebilir miyiz? Arkadaşlar bu sembolden böyle bir şey çıkartamayız. Belki de öyle bir özelliği de vardır ama bu sembolden onu çıkartamıyoruz. Onun için cevabımız C seçeneği. Yukarıda resmi verilen özellikle çözelti hazırlanmasında kullanılan laboratuvar malzemesinin adı nedir? Daha önce de söylemiştik arkadaşlar önceki videolarımızda altı böyle gördüğünüz gibi biraz daha koniye benziyor. Bir zeminde durabiliyor. Cam balondan farklı. Cam balonla çok karıştırılıyor demiştik arkadaşlar. Neydi bu malzememiz? Balon joje dediğimiz malzeme. Üstünde şurada bakın şilif dediğimiz kapakları var gördüğünüz gibi. Çözeltilerinde uzun süre ne olmasını, saklanmasını sağlıyorlar. Havayla teması kesildiği için. Üçüncü sorumuzda yaptığı deneylerde tepkimeye giren ve oluşan maddelerin kütleleri toplamının eşit olduğunu bularak madde vardan yok, yoktan var edilemez diyen bilim insanı kimdir? Arkadaşlar diyor ki kütle korunur, toplam kütle değişmez. Değil mi? Kütlenin korunumu kanunu bulan Fransız bilim insanı arkadaşlar D seçeneğinde verilmiş. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Yukarıda verilen bilim insanları ve yaptıkları çalışmalar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Güzel bir eşleştirme sorusu arkadaşlar. Errazi var bakın yukarıda gördüğünüz gibi. Kendisi bir neydi? Hekimdi, tıp hekimi. Lavoisier az önce bahsettik arkadaşlar. Kütlenin korunumu kanunu bulan insan. Robert Boyle da biliyorsunuz modern element kavramını bulan bilim insanı. Kütlenin korunumu kanunu bulduğu için modern kimya biliminin kurucusu kabul edilir. Evet arkadaşlar bu kimdir? Lavoisier'dir. ikinin yanına ne yazacağız? Şöyle A yazalım. Alkolü antiseptik olarak tıpta kullanmış. Karıncalardan damıtma yolu ile formik asidi elde etmiştir arkadaşlar. Bu da bakın tıptaki çalışmalarıyla ünlü olan kim? Ebu Bekir Er-Razi. Burada B yazalım. Sonuçta zaten Boyle'a kaldı. Modern element kavramını bulmuştur diyor arkadaşlar. Şimdi Boyle'a kadar dört temel elementten bahsediliyordu. Ee, ama Boyle diyor ki kendinden daha basit maddelere ayrılamayan, değil mi? O tanımı getiriyor arkadaşlar element olması için. Biz bugün hala Boyle'un element tanımını kullanıyoruz. Üçüncüsü de ne olması gerekiyor o zaman? C olması gerekiyor.
B, A, C, A seçeneği mi? Bazen yanlış olabiliyor. Yorumları yazarsınız arkadaşlar bir sıkıntı olursa. Beşinci sorumuz, aşağıdaki güvenlik sembollerinden hangisi maddenin herhangi bir etkiyle şiddetle patlayabileceği anlamını taşır? Arkadaşlar patlayıcı. Bakın radyoaktif, korozif, çevreye zararlı, ekotoksik. Bu da arkadaşlar zehirliydi, toksikti. Patlama gördünüz zaten burada arkadaşlar patlama görselini görüyorsunuz. Bu güvenlik sembolleri zaten değil mi? Az çok şöyle baktığınız zaman ne olduğunu, ne anlatmak istediğini kabaca anlayabildiğimiz semboller aslında. Altıncı soru bakın arkadaşlar kuru kafa görüyorsunuz. Ne bu? Değil mi? Zehirli, toksik yani. Yukarıda şekilde verilen güvenlik logosunun anlamı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakalım şöyle bir solunum veya ciltte temas ile zehirli etki yapabilen madde. Cilde alerji ya da aşındırıcı etkisi olan madde. Aşındırıcı, alerji. Yüksek miktarda oluşabilecek elektrik ve manyetik alan var. Hücrelerin kalıtsal yapısını bozabilen radyoaktif ışımalar yapan madde. Bu da radyoaktif biliyorsunuz. Toprağa, suya, havaya etkisi uzun yıllar devam eden madde. Burada en uygun arkadaşlar gördüğünüz gibi A seçeneğinde bu zehirli demiştik ya bunu az önce. Zehirli ya da toksik diyoruz biz buna. Solunum veya cilde teması ile zehirli etki yapabilen madde şeklinde tanımlamak en doğrusu olacak. Bu maddeden de daha doğrusu bu aletten bahsetmiştik arkadaşlar. Bardak şeklinde demiştik. Üzerinde sıvıların ölçülmesi için birimler var. Kenarında da sıvıların dökülmesi için gördüğünüz gibi bir çıkıntı var demiştik. Yukarıda resmi verilen laboratuvarlarda farklı amaçlar için kullanılan bardağa benzeyen malzemenin adı neydi arkadaşlar? Tabii ki beher, glass dediğimiz madde. Daha doğrusu malzeme. Bir öğrenci farklı madde örneklerinin analizini yaparak içindeki elementlerin cins ve oranlarını belirlemek istiyor. Bakın arkadaşlar analiz nereden geliyor demiştik daha önce. Analitik kimyadan geliyor demiştik. Buna göre bu öğrenci hangi kimya disiplinden yararlanmalıdır? İşte arkadaşlar analiz deyince analitik, yani bir numunede ne var, ne kadar var bunu anlamamıza yarayan değil mi? Bilim arkadaşlar dalı veya alt dalı analitik kimya diye geçiyor. Biyo bakın canlı yapısı olması gerekiyor. Polimer günlük hayatta kullandığımız o plastik diye genellediğimiz malzemeler. Anorganik karbon içermeyen daha ziyade maddeler değil mi? Asit, baz, tuz gibi. Ve fizikoda arkadaşlar ısı gibi, iş, enerji gibi fizikle bizim ortak konularımızı kapsayan alt disiplin. dokuz. Laboratuvarda çalışırken yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. İşi biten tüm kimyasallar lavaboya dökülmeli midir? Arkadaşlar dökemeyiz tabii ki. Dökersek ne olur? Çevreye çok ciddi zararlar verebiliriz. Hiçbir çözelti pipetten ağız yoluyla çekilmemelidir. Arkadaşlar bu doğru. Ne kullanıyoruz bunun için arkadaşlar? Puar dediğimiz malzemeyi kullanıyoruz. Bir önceki videomuzda anlatmıştık. Kesinlikle ağızdan çekmemek gerekiyor. Radyoaktif olmayan maddeleri sınıflandırmak için tatlarına bakılabilir mi? Bakarsak ne olur arkadaşlar?
Değil mi? Çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Kesinlikle bu yanlış bir ifade. Hangisi? İkincisi doğru dedik. Evet, yanlış bir işaret dedik acaba dedim de. onuncu soru, günümüz bilim dünyası tarafından en önemli simyacı kabul edilen sülfürik asit, nitrik asit gibi kimyasalları keşfetmiş ünlü simyacı. Simyacı, biz bunu arkadaşlar biliyorsunuz kimyaya katkı sağlayan bilim insanları içerisinde de anlatıyorduk. Kimdi arkadaşlar bu? Cabir bin Hayyan. Özellikle bu kimyasal maddeleri keşfeden bilim insanı, aynı zamanda kral suyu, değil mi? Altını çözebilen hala günümüzdeki tek madde arkadaşlar kral suyunda keşfeden simyacı, kimine göre simyacı, kimine göre bilim insanı olan Cabir bin Hayyan. on birde bir maddenin bileşiminde neler olduğunu ve miktarlarını belirleyen. Bakın bileşiminde neler var ve miktarları neler? Az önce de söyledik arkadaşlar, bu tabii ki analitik kimya. Orada bahsettiğimiz bakın neydi bu? Karbon içerenler, değil mi? Organik kimya. Bu ise karbon içermeyenler şeklinde ifade edebiliriz yine. on ikinci ve son sorumuz arkadaşlar testimizdeki. Şekilde verilen sembolün anlamı nedir? Neydi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi? Radyoaktif. Değil mi? Evet. Ciltte ve bazı maddeler, malzemelerde aşındırıcı özelliğe sahip. Yanabilen maddelerle temas ettiğinde onları tutuşturabilir diyor. Canlılarda tahribata sebep olan görünmez ışınlar yani. İşte arkadaşlar bakın. Canlılarda tahribata sebep olan görünmez ışınlar yayıyor. Radyoaktif gözle göremediğimiz ışınlar arkadaşlar bunlar. Ama bizim için çok tehlikeli biliyorsunuz radyasyon. Kolay tutuşan, tutuştuğunda söndürülmesi zor olan madde, herhangi bir etkiyle patlama özelliğine sahip madde bunlar değil arkadaşlar. Dediğimiz gibi cevabımız C seçeneği. Atom modelleriyle devam edeceğiz bir dahaki videoda. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.